Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved Fjordur'un 8. bölümünü çekiyoruz. Ve evet, bulduğum şeyi görüyorsunuz. Uzun namlulu tüfek buldum. Ve hasarı 527. Ben şimdi bir onu nasıl bulduğumu koyayım. Video dışındaydım, drop kovalıyordum. Bir belki güzel bir şey çıkar diye kayıt açıktı. Ve evde müsait olmadığı için sesim kapalı. Onu ses kaydı alırım. Şimdi onu bir izleyin, geliyorum. Burada dediğim gibi mikrofonu maalesef kullanamadığım için ses kaydı alıyorum şu an. Evet, drop'un yanına geliyorum abi. Hiç umutsuzum, bayağı güzel bir şey çıkacağını hiç düşünmüyorum ama ve cidden güzel bir şey çıkıyor. Bayağı mutlu oluyorum. 527 hasarlık bir uzun namlulu tüfek cidden zor bulunur. Bir de plan değil yani. O da biraz kötü ama sorun yok yani. Bizim için bayağı iyi. Tamamdır. Şimdi abi tek bir sorunumuz var. Ben tüm narkotiklerimi bayıltıcı oka bastırmıştım. Yani bu tüfeğimizi bulmadan önce. Maalesef yani 27 tane yapabildim. Ve bu bölümde gördüğünüz gibi kar baykuşu eğitmeye gidiyoruz. Ha bu arada bir dahaki bölümde Rex mutasyonu gelecek. Ben yanlışlıkla bir tane yumurtayı çatlattım. Ve bundan da bir mutasyon çıktı. Rengi gayet güzel. Şöyle bir alan yaptım. Şöyle bir yumurtaları göstereyim size. Şunu atalım. Bu kadar yumurtamız var. Fazla değil. Neyse biz şimdi bir şeye gidelim. Bulduğum kar baykuşu 140 seviyeydi. Yanında da 90 seviyede 100 seviye bir dişisi vardı galiba. Abi ne oluyor yukarıda ya? Bizim bir dakika. Tamam geldim. Şimdi bu arada başka oyun falan çekmemi isterseniz çekebilirim. Yani sadece yazmanız yeterli. Bir de benim bilgisayar oyunu <laughs> kaldırabilirse tabii ki. Allah Spino. Kaç seviyesin Spino'm? Oo, dişi ve 130 seviye. Gayet gayet güzel. Hatta şu an onu bile teyimleyebiliriz ama bu bölüm kar baykuşu evcilleştireceğiz abi maalesef. Kusura bakma. Hemen şuradan çıkalım abi. Aa bak şey var. Trope. Ben bunun ismini okuyamamıştım. Mewing'i evcilleştirdiğimiz bölüm.
Gel bir okuyayım senin ismini. Tropegnacus mu ne öyle bir şey ya, neyse. Ondan da eğiteceğim bu arada da onun eğitmesi biraz zorluydu galiba. Yani izlediğim videolarda zorluydu bayağı. Sanki bir koyun sesi duydum. Bizim umarım Shinehorn'dan gelmemiştir. Shinehorn. Bazen böyle takılıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. <clears throat> Neyse ya şimdilik. Lezzetli et veririz artık, sorun yok. Normalde şey yapacaktım yani. Bayağı bir bayıltıcı okum var ya hiç. Yani şey basmayacaktım. Dart basmayacaktım. Şimdi arbalet fazla vurur diye dart bastım. Şöyle yaklaşmışız. Allah. Bunlar bizimkiler değildi galiba. Çünkü 2 tane vardı ya da 3 tane vardı benim bulduğumda. Burada 5 tane falan var. Bir bakalım, belki bunları eğitiriz. Şunun rengi güzelmiş hocam. Da 15 seviye aynen. Kalp çıkıyor ondan. Onun bir işine baksak. Allolar gelebilir bize, ondan bir kaçalım. Ay ay. Abi. Az önce 5 tane vardı, öldünüz mü ya? Neyse biz 140'lığa gidelim. Bir tane daha var. Sesini duyuyorum. Aynen orada. Hemen bir ona bir bakalım. Bu da 20'ymiş. Raptor geliyor peşimizden ya. Şimdi. Bu Argentavis abi. Aşağısı deniz. Allolar var. Kangurumuz var. Ha, bunlar Arge'ye. Biraz yukarı çıkacağız herhalde. Dur ben işaretlemeye çalıştım da işaretlemedim. Biraz şöyle ilerleyeceğiz. Buralarda bir yerlerdeydi. Hatırladığım kadarıyla. Zaten yarım saat önce falan buldum. Aa, kurtlar var. Aa, bu galiba. Bu mu? Bu 95. Bu erkek. Benim söylediğim dişi olan 140'lık olan büyük ihtimalle. Onun rengi ne öyle? Tamam, bunu da evcilleştireceğim. Bir tane daha var şu şeyin altında. Hemen ona bakalım. Evet, benim dediğim bu dostlar.
Şimdi. Abi Mewing'in üstünde maalesef ateş edemiyoruz. Çok can sıkıcı bir olay. Şunun rengi de çok iyi lan. Abi 20 seviye olmasa dişi ya bir de alacaktım onu da. Şimdi umarım hiç kaçırmam. Çok vuracaksın sen değil mi? Bir de bayağı hızlısın. Evet, kaçırmaya başladık abi, çok güzel. Abi Allah. Beni aşağı düşürme yeter. Kaçmaya başlar zaten birazdan. Çok güzel. Üçüncü vuruşumuz. Tamam, dördüncüyü de vurduk. Seni pasife almayı unutmayalım. Zaten pasiftesin büyük ihtimalle. Beşinciyi vurduk ve bayıldı dostlar. 7 dartta bayıldı diyeceğim de 5 dartta bayıldı. Çünkü ben ikisini ya da üçünü kaçırdım. Şimdi şu 100 seviye olan rengi güzel olanı bir tutalım. Şu aynen şu kırmızı abi çok güzel ya. Bir de şurada bir domuz vardı, onu bir kesmek istiyorum. 20 seviyeymiş ama bu Ankylo da geliyor ya. Neyse Ankylo'yu da keselim. Şimdi domuz bize lezzetli et vermemiş. Başka Snowball var mı? Şu var, o da 95 miydi? Bu bana bir argo almasın. Abi 95'lik ve ulu kurtları bir öldüreceğim ben. Umarım yüzlüğe vurmam. Tamam, bunları biraz çekeceğim. Gelin gelin gelin. Ama hepsi geliyor abi, bu ne ya? İç içe girdiler. Tamam, bir tane ulu kurt kaldı ama. O ikisini nasıl yapacağız ya? Bunlar bayağı hızlı da ben onlardan daha hızlı olduğum için biraz uzaklaştırmayı düşünüyorum. Abi suyun içinde niye bir domuz var ya? Şimdi de bununla uğraşalım. Geldiler. Bir de hasarları da gayet güzel, 60-60 vuruyorlar bana. Sadece domuza vurmak istiyorum beyler. Sakin sakin. Abi cidden kafayı yiyeceğim ya.
Biraz uzaklaşacağım, argoları gitsin. Ama bunlar biraz kinciydi galiba, bırakmayacaklar. Neyse biraz uzaklaşalım abi, sorun yok. Burada popülasyon bayağı iyiymiş maşallah. Ha, şurada bir tane daha kar baykuşu var. Ha, yenisi spawn olmuş galiba. Ha bu tam spawn olmamış yenisi bu. Bunlar bizimki. Bizimkiler. Abi Tyrannus geldi. 50 seviye ya, mamutları öldürür. Neyse biz onunla bir yani sıkıntı çekmeyiz onunla. Şimdi bunu tutturmam çok zor olacak. Yerinde durmuyor ve ölmek üzere. Ölmek üzere maalesef. Bizim şunu reis pardon sana vurdum az önce. Tamam, lezzetli etimizi de kastık. Bana gel, aynen öyle, bana gel, bana gel. Ama senin canın çok az, sana bir şey yedirmemiz lazım. Bana bir gel şöyle karnı yedirelim. Sana diyecektim, Purlovia geldi. Purlovia'ya ye bakayım. Yesene reis. Ya bir dakika abi. Şuradan bir çıkalım. Gel kar baykuşum. Şunu bir ye. Yedin mi? Yemiş, tamam. Şu karnayı bir öldüreceğim lezzetli et için. Vuramıyorum. Vuramadım abi. Bu ne? Lan karno nerede? Ha öldü. Bu bölüm biraz sorunlarla geçiyor abi. Şuradan bir çıkmak istiyorum lütfen. Lütfen. Ha. Şimdi boş bir yerde bunu bayıltalım. Şöyle biraz gel. İndim. Snowstorm. Allah. Kar fırtınası var ve ben de büyük ihtimalle bayağı hasar yiyeceğim. Kendimi koruyacak bir şey. Kendimi koruyacak bir şey. Hızlı hızlı hızlı. Abi ben şu kar baykuşunu bir eğitmek istiyorum ya. Şunu bir eğitelim. Biraz daha lezzetli et istiyorum hocam. Ya da şunu ver direkt. <clears throat> Şöyle buyurun buyurun buyurun.
Eğitildi. Ben Mewing'i buldum dostlar. Ve yanıma koza almamışım. Sen burada bekleyeceksin artık. Tarafsıza alıyorum seni. Umarım bir şey saldırmaz sana. Şimdi. Erkek. Aha bizim erkeğimiz. Evet. Ben bunu eğiteceğim. Sen dişi miydin? Göremiyoruz, çok güzel. Tamam, bu dişi. Bu dişi çok güzel. Şimdi. Canın full mü? Full. Gel buraya. Canın bir full değilse bir şunu bir ye bakayım. Ye. Yemiyor musun? Tamam, yemiyor. Buraya hiç gelme. Burada kaliler var. Tamam ya, direkt burada bayıltacağım ben seni. Geliyor musun? Gelmiyor. Geliyor. Hemen şöyle bir tane attım. İkinciyi attım dostlar. Pasif pasif. Hop, hiç kaçırmadık, çok güzel. Bu da kaçacak galiba ya. Of, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunlar da bir evcilleşsin. Ben de base'e gideceğim dostlar. Hemen bir koza alıp geliyorum. Base'de görüşürüz. Dostlar geldim. Bu arada bulamadım bizim <laughs> kar baykuşlarını. Şimdi buluruz. Ve bulduğum bir şey daha var. Burada 150 seviye erkek bir bulmuştum. Onu tekrar gördüm. Ve size de bir göstermek <laughs> istiyorum. Onu da eğiteceğim bu bölüm. Ha, bu 15 seviye olan, bu değil. Şimdi. Abi bu nedir ya? Her yer ulu kurt.
Tamamdır. 140 seviye ulu kurdu da öldürmeseydik keşke ya. Bir tane daha var. Bu 60 seviye. Bunu da öldüreceğim. Bu arada neden öldürüyorsun diye bir soru duymak istemiyorum. Çünkü öldürdükçe bunlar yeniden spawn oluyor. Abi reis öleceksin mi artık ya? Bu da yüksek seviye değil mi? 95'miş bu en azından. Aynen bu. Aynen tam olarak bu. Seni pasife alıyorum dostum. <laughs> Evet, yine atamadık. Bir yerden Yutyrannus bağırdı yine. Evet, ikincisi de geliyor ya. En azından zırhım güzel. 5 vuruyorlar. Da hangisi 150 idi? Sen 150'sin değil mi? Sana bu, yo, bu 90'lık oğlum. Abi biri 1 vuruyor, biri 10 vuruyor. Tamam. Senin artık bayılma zamanın geldi reis. Abi. Sana niye vuruyorum ben? Sen beni bir takip etsene. İyi ki yapmışım bu arada bunu. Gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet. Beni takip ediyordur umarım Mewing'im. Hayda, Mewing neredesin? Gel şunu bir öldürelim ya. Umarım bayılmıştır, bayılmamış. Sen misin, sen misin o? Ya bu Argentavis. Biraz yemek yiyelim. Abi bu ne ya? Hepsi kaçıyor. Tuzak yapmam lazımdı. Ama yapmadım. Gayet de güzel bir tuzağını biliyorum ama.
Ben bunu ve bizim evcilleştirdiğimiz mimikleri biraz arayacağım. Görüşürüz dostlar. Dostlar geldim. İkisini de buldum bu arada. Ve dişimizin biraz kötü olduğunu düşündüğüm için, ya da yani dişinin kötü olduğunu düşünmüyorum. Sadece çiftleştirmek için mutasyon yapacağımız zaman yani bir dişi bazen yetmeyebiliyor. Umarım fazla vurmaz. Çünkü artık kırılmasını istemiyorum güzel kıyafetlerimin. Hop abi, dartta zaten iki tane dartım kaldı. Kaçırmayayım umarım. Tamam, birini kaçırdık, birini attık artık, yapacak bir şey yok. Hop. Hop. Hadi. Hop. Allah. Hop şöyleli. Hop kafana kafana vuramadık. Hop. Bayıl artık. Bayıl. Kaçmayı düşünme hiç. Of, havadayken. Of, bir daha. Oy. Cidden abi. <laughs> Masterladım artık, çok güzel. Şimdi lezzetli etim var mı güzel kardeşim? Varmış. Bunu bir teyimleyelim hemen. Rengi sadece şeyde var. Düşük level'lı olanlar var. 153 level olanlar var. Bence fazla bir sıkıntı yok yani. Hani tabii ki de erkeğin biraz yüksek level'lı olmasını ister miydim? İsterdim. Ama artık bulabildiğimiz bu. Yani dişilerin bu kadar olduğunu bakarsak şükretmemiz lazım. Bu da eğitilsin. Base'de görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Tamamdır dostlar. Şu an evdeyiz. Ben hemen kısa bir şekilde yeteneklerini göstereceğim Kar Baykuşu'nun. Şimdi nasıl yapsak? Şimdi ben buna biraz seviye kastım biliyorsunuz. Şöyle süzülmesi var. Süzüldükten sonra pardon. Hemen göstereyim tekrardan.
Süzülüp yere indikten sonra bir hasarı var. Onu da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve sağ tıka basınca basamadım sağ tıka. Sağ tıka basılı tutunca ve cam basıyor ve donduruyor. C'si X-ray gibi bir şey. Gayet kullanışlı. Böyle sağlık yeniliyor. Şimdi ben bunu bir hayvanımızın üstünde göstermek istiyorum da nasıl yapacağız? Bu arada sağ tıkıyla bir hayvan falan taşıyamıyor. Şimdi senin canın az mı? Bakın canı şu an 3500. Hemen şöyle can basıyorum. Canı 3500'de, hemen tekrar bakalım. Canı 4000'e çıkmış. Çok güzel. Gayet kullanışlı ve güçlü. Bayağı hızlı bir de Pitara'ya göre. Yani eğittiğim için mutlu muyum? Mutluyum. Mutasyonu da yaparız. Hemen bir kapanışa geçelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Umarım gününüz iyi geçer. <laughs> Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.